Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Kcex borsasından kazanacağınız vadeli işlem bonusunun detaylarını anlatacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 1,5 ay önce KCEX'ten birçok arkadaşımız buradan çok çok güzel kazançlar elde etmişti. Kcex arkadaşlar mobil uygulamasını çıkarttı ve mobil uygulamasında tüm yapacağınız işlemler çok kolay ve basit olacak arkadaşlar. Hem iOS hem Android telefonlarınızda KCEX'in mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Ben iOS telefonuma indirdim. KCEX'e tıklıyorum arkadaşlar. Arayüzde sizi böyle bir ekran karşılıyor. Sevgili arkadaşlar, KCEX'te alacağınız ödüller için burada bir hesabınızın olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmında bir link var arkadaşlar. O linke tıklıyorsunuz ve sizi şöyle bir ekran karşılıyor. Bu ekrana geldiğiniz zaman arkadaşlar kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Burada isterseniz mobille, isterseniz e-postayla üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. E-posta adresinizi yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz. Kullanıcı şartlarını kabul ediyorsunuz ve kayıt ol butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve işleminiz gerçekleşiyor. Mail doğrulamanızı yapıyorsunuz ve uygulamanızı indirdikten sonra uygulama üzerinden burada girdiğiniz bilgilerle girişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra kimlik doğrulaması adımlarına geçeceğiz. Şimdi uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar uygulamaya giriş yaptıktan sonra sizi böyle bir ekran karşılayacak. Sol üst tarafta kişi simgesi var. Oraya tıklıyorum. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar kullanıcı adını belirle bölümünün yanında bir ok işareti var. Oraya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi birincil KYC tamamlandı diyor arkadaşlar. Sizde bu tamamlanmamış olacak. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü ve bir selfie doğrulamasıyla buradaki kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Daha önce çektiğimiz videoda birçok arkadaşımız mobilde kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirememişti arkadaşlar. Şimdi uygulamaya girip buradaki kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Daha önceki açtığınız hesapta buradaki ödüller aktif olmayabilir. Çünkü daha siz kimlik doğrulaması yapmadınız. Yeni bir mail ve yeni bir telefon numarasıyla buraya gelip arkadaşlar hesabınızı onaylatabilirsiniz. Fakat şöyle bir durum oluşabiliyor burada. Arkadaşlar Kcex borsasının gelişmiş bir sistemi var. Burada biraz sonra size ben ödül sayfasını da göstereceğim. Eğer ki aynı IP'den, aynı telefondan ya da multi kasmaya çalışıyorsanız boşa uğraşmayın. Bu borsada arkadaşlar mutlaka yakalanıyorsunuz ve ödüllerinizi alamıyorsunuz. Burada kimliğinizi doğrulamanızı gerçekleştirdiniz. Şimdi ödül sayfasına gidelim. Arkadaşlar ana sayfaya geldiğiniz zaman burada sağ tarafta ödüller bölümü var. Ödüllere tıklıyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar yeni kullanıcı ödülleri var. Biz daha önce buradan almıştık. Burada arkadaşlar kimliğini doğrulayınca 10 dolar veriyor. Üye olunca 5 dolar veriyor. Bu sayfa değişiyor. Yeni kullanıcıya göre değişiyor. Ben şimdi kendi sayfamdan anlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Bizler üyeliğimizi gerçekleştirdik. Kimliğimizi doğruladık. 10 dolar kazandık. Spot para yatırma işlemi 100 dolar yatırdık. 5 dolar daha buradan kazandık arkadaşlar. 200 dolarlık bir işlem yaptık. 5 dolar buradan verdi. 1000 dolarlık bir vadeli işlem yaptık. 5 dolar buradan verdi. Kar al zarar durdur kısmı var arkadaşlar. Biraz sonra göstereceğim. Onu yaptık. 5 dolar da buradan verdi. Ama gördüğünüz gibi ben de kural ihlali yazıyor. Ben videoyu çekmek için ikinci bir hesap açmıştım. Bu açtığım hesapta arkadaşlar bana kural ihlali verdi ve bu ödülleri sistem risk kontrol incelemesini geçemediniz. Bu nedenle ödül verilemez aktif oldu ve ben buradaki ödülleri alamadım arkadaşlar. Eğer ki siz de multi kasmaya çalışırsanız buradaki ödülleri alamayacaksınız. Evet, şimdi tekrardan borsanın ana sayfasına gelelim. Ana sayfaya geldiğimiz zaman arkadaşlar piyasalar bölümünde gördüğünüz gibi hem spotta hem vadeli de birçok işlem paritesi mevcut ve %70 komisyon indirimle buradaki işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir arayüze sahip. Burada arkadaşlar al sat bölümünde spotta işlemlerinizi alıp satabiliyorsunuz. İşlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada hangi token ya da coin arıyorsanız arkadaşlar bulabiliyorsunuz ve işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Vadeli işlemlere geldiğiniz zaman da arkadaşlar 100x'e kadar sizlere işlem açtırıyor. Rahatlıkla buradaki işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi ben burada işlem açmak istiyorum. Cüzdan bölümünde bakın, yani yeni bir hesap olduğu için hiç para yok. Geldim, transfer ettim vadeliye elimdeki 2 doları. Şimdi geliyorum vadeli kısma. Geliyorum 100x arkadaşlar Bitcoin'e long açacağım. Onayla dedim ve 100x long açtım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizler de aldığınız vadeli işlem bonuslarıyla burada belirecek arkadaşlar. Gelip long ya da short açabiliyorsunuz ve buradaki işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kar al zarar durdur kısmı da arkadaşlar burada KZ'de. Burada kar al zarar durdur kısmında da ne kadarlık bir zararınız olursa durdurmak istiyorsunuz. Nereye yükselirse kar almak istiyorsunuz. Buradaki fiyatları yazıyorsunuz. Mesela ben 68 bine gelince kar almak istiyorum. 67 bine düşünce de zarar durdurmak istiyorum dedim. Onayla dedim ve gördüğünüz gibi açık emirlerde bunu göstermiş oldum sizlere. Yani kar al zarar durdur da böyle. Yani buraya tüm borsalara nasıl yatırım yapıyorsanız o şekilde de yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı şekilde çekimde yapabilirsiniz. %70 komisyon indirimi mevcut arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında da bu link var. Ve söylediğim gibi spot piyasada da vadeli piyasada birçok işlem paritesi mevcut. Oldukça hızlı bir işlem yapabiliyorsunuz. Vadeli işlemlerde de tüm paritelerde arkadaşlar size sunulan tüm paritelerde buradaki işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ederek herhangi bir kazanç sağlayamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Videonun açıklama kısmındaki %70 partner linkidir. Bilginiz olsun. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.